Kıymetli arkadaşlarım, sevgiyle saygıyla selamlıyorum. Yeni bir nota solfej videomuzda birlikteyiz. Daha önce uzun sap bağlamalarımızda, bağlamamızda dersini yapmış olduğum e, Eviç makamında, misket ayağında yani e, bir Burdur türküsü, e, Ardıçtandır Kuyuların Kovası e, isimli türkünün notalarını solfej olarak seslendireceğiz. Dediğim gibi Eviç makamında olması sebebiyle e, Irak perdesi kararlı, yani fa diyez kararlı. E, bu türkünün yani aynı isimle farklı bir versiyonu daha var. E, yine Ege yöresinden, onu da belirteyim. E, kaynaklı e, Hamit Çine tarafından yapılmış ve Mustafa Hoşsu tarafından derlenmiş. Her ikisi de benim hocam olmuştu. E, bu konuda şanslı hissediyorum kendimi. Mustafa Hoşsu'nun da Hamit Çine'nin de Türk halk müziğine e, çok ciddi emekleri geçmiştir. Çok önemli kaynak kişilerdir ve derlemecilerdir her ikisi de. E, şimdi eserin notasını solfej olarak seslendirelim. Referans sesimizi hemen duyurayım arkadaşlar. dokuz zamanlı dokuz sekizlik bir eser ve araname ile başlangıç yapıyoruz. Re, re, do, si, do, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa, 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 sol, la, si, do, re, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Dönüş alıyoruz aranamiye. Re, re, do, si, do, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa, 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 sol, la, si, do, re, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Ve e, hemen söz bölümüne geçelim. Es. Fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, si, la, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la, sol, sol, fa, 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 fa. Devam ediyoruz. Es. Si, fa, sol, sol, fa, mi, sol, fa, sol, mi, mi, re, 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 do, si, la, si, do, si, la, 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 sol, la, si, la, sol, sol, fa, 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 fa. Ve araname ile aynı ezgiye sahip olan nakarat bölümüne geldik. Re, re, do, si, do, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa, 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 sol, la, si, do, re, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Tekrar alıyoruz. Re, re, do, si, do, la, la, si, la, sol, fa, mi, fa, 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 sol, la, si, do, re, si, la, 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 si, la, sol, fa, mi, fa, fa. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu elimizdeki nota T R T kaydından bir nota, T R T notası yani. Fakat e, bu türkünün icrasında e, Yani uzun sap bağlamayla yapmış olduğum derste de göreceksiniz. E, T R T'deki icralarında da göreceksiniz. E, Evç makamının karakteristik özelliklerinden birisi olan mi diyez sesi e, kullanılıyor. Bunu hem tiz bölümünde, yani ardıştandır diye hani e, sol fa mi sol fa e, diye yapmış olduğu bölümde mi'yi diyez ve en son hani tinanini tininom tinayda tinin dediği yer, sen artık bitirmeden önce son üçlünün orada kullanmış olduğu mi e, diyez olacak. E, o şekilde icra ediliyor. Fakat ben notada bunu kullanmadı diye e, natürel basarak okudum. Bu ayrıntıları e, ve e, artı e, yöre özelliği olarak da zeybek mızraplarının bu türküde kullanılışını e, video bilgilerindeki ders linkinde göreceksiniz. Onun için ısrarla e, o derse bakmanızı tavsiye ediyorum. E, şayet enstrümanlarınızda çalmayı düşünüyorsanız. Bir başka derste görüşmek dileğiyle sağlıcakla kalın.